Oo, hay hak! Altın varken gümüşe tenezzül edenler kemiksizdir dil. Dediğin uzvu acayip, boğaz dokuz boğumdur. Hemen demezler esir de eder, vezil de, rezil de derler. Yar bana bir eğlence medet, dost bana bir eğlence aman aman. Aman, Karagözüm neredesin Karagözüm? İki gözüm.
Hacivat defol git şuradan yahu.
Ya Karagözüm, ne zaman gelsen böyle diyorsun Karagözüm. Gel, iki sohbetin belini kıralım, bak sana neler anlatacağım ben.
Ya Hacivat git, çocuklar uyuyor.
Ya Karagözüm, gel gel. Hadi bak neler anlatacağım sana.
Hop, şşt. Aha geldi. Ne oldu? Ne var?
Ya Karagözüm, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Diyorum ki ben isimlerimizi bir değiştirelim de bir ezberleyelim.
Eğlenceli olsa gerek. İyi peki tamam. Ne olacak isimlerimiz?
Karagözüm benim ismim Mersin olsun.
Ya Mersin mi olsun? Ne demekmiş Mersin?
Karagözüm çok güzel manalara geliyor.
Ya o zaman benim adım Mersin olsun.
O zaman benim adım ne olacak?
Senin adın da Süpürge Sapı olsun. <laughs>
Ya tamam, Süpürge Sapı olsun. Ama bizim şu seyirciler de konuşuyorlar oradan hep.
Ya o zaman tamam, ismimizi ezberleyelim.
Tamam o zaman makam ile ezberleyelim, daha güzel olur.
Ya hadi ezberleyelim.
Mersin Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Mersin Mersin Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Ne yersin Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Annen ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Baban ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Sülalen ne yer Karagöz?
Ne? Ne süpürge sapı?
Aman aman ay ay ay.
Al sana al sana ay ay. Ya arkadaş.
Niye bana vuruyorsun Karagöz'üm, çok ayıp oluyor ama.
Ya arkadaş sen de beni mahvettin. Al sana.
Aman uy.
Ya au vay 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 vay. Oh. Ya beni mahvetti bu Hacı Cavcav. Uy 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 uy. Benim bakınım böğrüm budalam, uy, pankreasım dalam, uy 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 uy. Vay benim tarhana kepçesi kulaklarım, soba borusu gibi bacaklarım. Vay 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 vay. Oy amanın dostlar, öldüm bayıldım, antikacı kilimi gibi yerlere yayıldım. Uy. Alacağın olsun Hacivat. Ben seni bir yerlerde yakalarım elbet.
Aman efendim, her ne kadar sürçülisan ettikse
Affola.